Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup Telegram grubuma katılmayı unutmayın. Videoma da like atarsanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere Sylo Airdrop'undan bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Her şeyi anlatacağım arkadaşlar bu sistemle ilgili. Öncelikle uygulamayı indirmeniz gerekiyor. İndirme linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıkladıktan sonra sizleri uygulamaya yönlendirecek, indireceksiniz. Giriş yaptığınızda sizleri böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Burada Create Account yani hesap oluştur kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sizleri böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Burada arkadaşlar isminizi yazıyorsunuz. İsterseniz buraya profil fotoğrafı da ekleyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar sizden bir pin kodu oluşturmanızı istiyor. Pin kodunu oluşturduktan sonra devam ediyorsunuz ve yeniden pin kodunuzu yazmanızı istiyor. Daha sonra arkadaşlar burada hesabınız oluşturuluyor diyor. Bu işlem 1 dakika kadar sürebilir arkadaşlar. Yani 1 dakika boyunca bu sayfada kalmak zorundasınız hesabınız oluşturulması için. Daha sonra böyle bir kısım geliyor. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın şu sağ altta profil kısmı var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda sizlere şöyle bir yer geliyor. Bakın burada ünlem işareti var. Buraya tıkladığımızda yani buradaki ok yanında hemen bir ok var. Oraya tıkladığınızda arkadaşlar sizleri böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Burada size kelimeler verecek. Bu kelimeleri kaydetmenizi isteyecek sizlerden. Devam etmek için şu alttaki kırmızı butona basmamız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar bakın burada sizlere 12 tane galiba kelime veriyor. Bu kelimeleri kopyaladıktan sonra arkadaşlar not defterinize yapıştırın. Çünkü birazdan bu kelimeleri isteyecek sizden. Daha sonra next dediğinizde arkadaşlar sizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Biraz önce buradaki olan kelimeleri sırayla burada tıklamanızı isteyecek sizlerden. Bunları yaptıktan sonra confirm diyoruz. Ve daha sonra oluşturuldu diye bir ifade geliyor. Go it dedikten sonra da arkadaşlar sizleri böyle bir chat sayfasına yönlendiriyor. Bu chat sayfasına yönlendirmeden önce de arkadaşlar sizlerin karşısına şöyle bir şey çıkabilir. Bitcoin kralı falan, yani benim referansımdan üye olduğunuz için Bitcoin kralı gibi bir şey çıkarsa orada Connect ifadesi olacak arkadaşlar. Connect'e tıkladığınızda sizleri bu sayfaya yönlendirecek. Burada arkadaşlar şu gördüğünüz mesaj kısmında sizin referans linkiniz var. Hemen onu da göstereyim. Bakın mesaja girdiğinizde arkadaşlar burada Sizin referans linkiniz mevcut. Burada arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Referansa herhangi bir şey veriyor mu? Onunla ilgili hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Airdrop'ta bundan bahsetmiyor. Ancak siz referans toplayın. Eğer verirse zaten cüzdanınıza yansıyacaktır. Bu arada arkadaşlar 30 Nisan'da bu Sylo coin'ler şuradaki nerede? Şurada arkadaşlar cüzdan kısmına aktarılacak. Hemen onu da göstermek istiyorum. Şöyle uygulamaya giriş yapalım. Bakın arkadaşlar burada şöyle bir tıklayalım. Parmak izi istedi benden. Burada arkadaşlar siz girdiğinizde evet şöyle bir sayfa karşılaşacaksınız. Böyle bir sayfayla. Burada arkadaşlar 30 Nisan'da Sylo coinleriniz burada gözükecek. 10 dolarlık Sylo coin verecek. Bunu nereye çekeceğiz, ne zaman çekeceğiz, bunları da ilerleyen dönemde, yani bu Sylo coinler dağıtıldıktan sonra arkadaşlar bununla ilgili bir video daha çekeceğim. Nasıl çekebiliriz, hangi borsada listeli olacak, onlardan hepsini bahsedeceğim. Burada şöyle yapmanız gereken başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Biraz önceki adımları yaparsanız airdrop'a katılmış olacaksınız. 30 Nisan'da bu tokenler cüzdanınıza yansıyacak. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yeni haberlerden haberdar olmak için <laughs> yeni haberlerden lütfen Telegram grubuma katılmayı unutmayın. Aynı zamanda YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.